Hukuk Bülteni'nden herkese merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan derlediğimiz haberlerle karşınızdayız. İşte bu haftanın öne çıkan başlıkları. IŞİD'e silah göndermekten yargılanan gizli tanıktan Anayasa Mahkemesi üyesi İrfan Fidan hakkında şok ifşa. Eski asker Ahmet Yasin Güneş hakkında açılan ve zamanında Necip Hablemitoğlu suikastı zanlısı Nuri Gökhan Bozkır'ın da yargılandığı IŞİD'e silah sevkiyatı davasında konuştu. Gizli tanıklık da yapan Güneş, şimdiki Anayasa Mahkemesi üyesi İrfan Fidan'ın talimatlarıyla hareket ettiğini öne sürdü. sekiz Eylül iki bin on beş tarihinde Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde bir tır durduruldu. Tırın dorsesinde soğan çuvalları arasına gizlenmiş tonlarca patlayıcı madde ele geçirildi. Patlayıcı maddelerin iç savaşın çıktığı Suriye'de terör örgütü IŞİD'e gönderileceği tespit edildi. Olaya ilişkin Dazkırı Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı. iki bin on yedi yılında hazırlanan iddianamede IŞİD'e silah sevkiyatı yapan örgütün başında Bozkır'ın olduğu, emekli polis Mesut Doğanay, Arif İzzet Sarıtaş, Üsteğmen Ahmet Yasin Güneş ve Mehmet Oktar'ın da yönetici pozisyonunda oldukları ifade edildi. Ancak ne ilginçtir ki hazırlanan iddianamede yönetici pozisyonunda olan eski Üsteğmen Ahmet Yasin Güneş açılan dosyada sanık yapılmadı. Diğer tüm sanıklar silahlı terör örgütüne silah sağlama suçundan cezalandırılırken olaydan tam altı yıl sonra Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Ahmet Yasin Güneş hakkında aynı suçtan iddianame hazırlandı. Hakkında dava açılan Güneş'in yazılı beyanı adeta iki bin on yedi yılında neden yargılanmadığının izahı şeklinde oldu. Güneş bahsi geçen beyanında Anayasa Mahkemesi üyesi İrfan Fidan'ın İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı görevinde bulunduğu dönemde kendisiyle yüz yüze görüşmeler gerçekleştirdiğini iddia etti. Astsubay öğrencileri bölük komutanı olarak görev yaptığı iki bin on iki iki bin on yedi yılları arasında İrfan Fidan'ın kendisine FETÖ'cü öğrencileri rapor etme görevi verdiğini öne sürdü. Eski asker Güneş, hizmet hareketine yönelik birçok davada bu doğrultuda gizli tanıklık yaptığını da ileri sürdü. Fidan'ın bilgisi dahilinde Nuri Gökhan Bozkır'ın başında olduğu silah sevkiyatını takip ettiğini söyleyen Güneş, Fidan'a silah sevkiyatı yapılmadığına dair istihbarat ilettiğini de öne sürdü. altı yıl sonra yargılanmaya başlanan Ahmet Yasin Güneş'in ifadelerinin ardından Türkiye'ye getirilen Nuri Bozkır'ın beyanları da Güneş'inkilerle örtüşür mahiyette oldu. Bozkır, Ukrayna'ya kaçmadan bir yıl önce iki bin on dörtte dönemin İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili İrfan Fidan'la görüştüğünü anlattı. Bozkır, savcı İrfan Fidan FETÖ ana davasını güçlendirecek, FETÖ yapılanmasını çökertecek iki önemli olayın olduğunu, bir tanesinin MİT tırları, diğerinin ise Necip Hablemitoğlu cinayeti olduğunu söylemesi üzerine ben bu iki konu hakkında bilgim olduğunu ve yardımcı olacağımı söyledim. Bunun üzerine MİT tırları davası konusunda etki sağlayacak önemli bir tanığı yönlendirdim, dedi. Tüm bu gelişmelerden sonra akıllara tek bir soru geliyor. Dönemin İstanbul Başsavcısı İrfan Fidan bir kısım insanları suçlu göstermek adına delil üretmeye mi çalıştı?
Soykırıma karışan Naziler yıllar sonra bile yargılanabiliyor. doksan yedi yaşındaki eski Nazi kampı sekreteri on bin kişinin öldürülmesinde rol aldığı gerekçesiyle iki yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bugünkü Polonya sınırları içinde bulunan Stutthof Yahudi Toplama Kampı komutanı Paul Werner Hopp'un sekreterliğini yapan Irmgard Furchner yaklaşık yetmiş yedi yıl sonra suçlu bulunarak hapis cezasına çarptırıldı. doksan yedi yaşındaki Furchner, Nazi rejimi altında işlenen suçlar nedeniyle Almanya'da onlarca yıl sonra yargılanan ilk kadın oldu. Eylül iki bin yirmi birden bu yana devam eden yargılamada mahkeme eski toplama kampı sekreterini iki yıl ertelenmiş hapis cezasına çarptırdı. Irmgard Furchner, Stutthof toplama kampında on binden fazla kişinin ölümünde rol oynamaktan suçlu bulundu. Mahkumiyet kararı davanın istisnai tarihi önemine vurgu yapan savcılığın talebi doğrultusunda her şeyden önce sembolik bir karar oldu. İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinden yetmiş yedi yıl sonra Almanya'nın hala hayatta olan eski Nazi suçlularını aramaya devam etmesi, adalet sisteminin geç de olsa artan ciddiyetini gösteriyor. Geçtiğimiz Haziran ayında da Berlin'in kuzeyindeki Sachsenhausen toplama kampında görev yapan ve şimdi yüz bir yaşında olan eski gardiyan beş yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. bin dokuz yüz kırk üçte Sobibor kampında görev yapan bir gardiyanın beş yıl hapse mahkum edilmesiyle oluşan emsal, artık gardiyandan muhasebeciye kadar herhangi bir toplama kampı yardımcısının on binlerce cinayete suç ortaklığı yapmaktan yargılanmasını mümkün kılıyor. Bu haber bugün Türkiye'de rejim adına her türlü hukuksuzluğu işleyen kamu görevlileri için bir emsaldir. Er ya da geç yaptıklarının hesabını vereceklerdir. Geride kalan üç çocuk. Kronos'tan Sevinç Özar'ın haberine göre hayatına son veren K Y K'lı polisin eşi de kalp krizinden vefat etti. Henüz yedi, sekiz ve on yaşlarında olan üç çocuk hem yetim hem öksüz kaldı. Bu üzücü haberin arkasında bir hukuk cinayetinin yer aldığını belirtmek hukukçu olarak vazifemizdir. Mesnetsiz suçlamalarla işlerinden atılan, hapsedilen, mal varlığı değerleri müsaade edilen, medya ve siyasetçiler eliyle toplumun dışına itilen ve adeta sivil ölüme maruz bırakılan insanlar yaşadıkları ağır stres ve baskı sebebiyle ölümle neticelenebilecek ciddi sağlık sorunları yaşamaktadırlar. Kanaatimizce kendi hayatına son veren bir babanın ve hayat yükü altında ezilip kalp krizi geçiren bir annenin geride bıraktığı üç çocuğunun sorumluluğu, siyasetin hoyratça ve ahlaksızca ithamlarına çanak tutan yargıç ve savcıların elindedir. Bu haftalık sizler için hazırladığımız hukuk bültenimizin sonuna geldik. Üstünlerin hukukunun yaşandığı şu günlerden, hukukun üstün olduğu günlere yeniden kavuşmak temennisiyle sağlıcakla kalınız.